Konuğumuz gazeteci arkadaşımız Aykan Sever. Aykan merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Aslında çok yeni bir gelişme değil ama Polonya meselesi yeniden sıcaklaştırdı bu meseleyi. Bu Polonya-Rusya gerilimi pat diye birdenbire kendinden mi ortaya çıktı? Çok yakından takip ediyorsun. Çok farklı iddialar da var. NATO'yu aktif savaşın içine çekmek için bu yaklaşımın sergilendiğini ileri sürenler var. Avrupa'ya dönük bir farklı tablodan söz ediliyor. Avrupa savaşı hazırlanıyor. Karmaşık bir iş ama sen bunu böyle hem bizim hem izleyicilerimizin gerçekten algılayacağı şekilde özetleyebileceğin en sade biçimiyle nasıl anlatırsın, nasıl ifade edersin?
Tabii, öncelikle şunu söyleyeyim, hani verdiğiniz habere ek olarak Polonya yönetimi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne başvurdu. Bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yakın zamanda toplanacak, hani bu saldırı gündemiyle. Aynı zamanda sadece Polonya değil, başka ülkeler de bu doğrultuda bir başvuru yaptılar. Yani şimdilik en azından sürecin diplomatik düzeye taşındığı, hani sıcak çatışmadan uzak durulmaya çalışıldığı söylenebilir. Buna ek olarak Rusya, Belarus'la birlikte Belarus'ta bir askeri tatbikata başladı. İşte üçüncü taraflara karşı değil diyerek hani aslında biraz da komik bir tablo çiziyor. Tabii ki üçüncü taraflara karşı olan bir şey. Sonuçta şöyle bir şeyden söz etmek mümkün. Bir Üçüncü Dünya Savaşı'nın genel seyrinde belli bir değişim var son dönemde. Özellikle Alaska'daki Putin'le Trump arasındaki yapılan görüşmede bize açıklanmasa da muhtemelen bazı mutabakatlara varılmış gibi gözüküyor. Bu mutabakatların sonucu, bu Şanghay İşbirliği toplantısında bir miktar aslında bunun sonucunu gördük. Hindistan, işte Çin, Rusya daha fazla yakınlaştı. Biraz daha yani farklı bir kutup oluşturmaya doğru yöneldiler. Bunun sonrası Trump'ın adeta bu Hindistan'dan ve Rusya'dan vazgeçmişçesine yaptığı açıklamalar var. Artık hani Çin'le birlikte yollarına devam edebilirler türünden. Ve bunun paralelinde hani aynı süreçte şunu gördük. Bu Monroe doktrini diye, yeni Monroe doktrini diye ifade edilen Amerika'nın, ya bu resmileşmiş bir şey değil ama Amerika'nın yeni bir stratejiye yöneldiği, işte daha çok işte Abya kıtası diye ifade ettiğimiz bütün Kuzey ve Güney Amerika'yı kapsayan bir tarzda burada yeniden hegemonya kurmaya çalıştı. Aynı zamanda Amerika'nın içinde yeni bir hegemonya tesisine, yani daha doğrusu buna yöneldi. Bunu çok daha güçlendirecek bir tarzda bir işte yönelime gireceğine dair ifadeler var. Burada daha çok şundan söz edebiliriz. Yani Rusya'nın bu son saldırısında Bir Amerika'ya dönük bir yoklama, NATO'ya dönük bir yoklama boyutu olabilir. Yani bundan yani %100 emin olamayız ama gözüken o. Yani biraz Trump'ın tavrını ölçmeye çalışıyorlar. Trump olası bir savaşın genişlemesi halinde ya da diyelim ki Ukrayna Savaşı'nın gelişim seyriyle ilgili ne yapacak diye. Bu biraz Trump'ın tavrı gayri ciddiydi. Yani en azından yaptığı açıklama öyleydi. İşte bir sosyal medya hesabından bu olanlar nedir? İşte hadi bakalım türünden bir açıklama yaptı. Yani şu ana kadar Amerika'dan ciddi bir resmi tepki gelmedi süreçle ilgili. O anlamda hani Rusya belki beklediğini buldu diyebiliriz. Çünkü bu Alaska'daki görüşme sonrası genel intiba şu yöndeydi.
Ben araya girip şu soruyu sorabilir miyim Aykan?
Evet, tabii.
Yani bir yönüyle Putin'in bir deneme yaptığını bir rest var ise, peki şunu soralım. NATO, özellikle de ABD, Putin'in bu restini gördü mü? Orada daha farklı bir tablo ortaya çıkabilir mi? Yani NATO Rusya'nın aktif tarafı mı oluyor? Ki NATO dediğimizde de elbet ABD, Trump bundan bağımsız değil.
Evet.
NATO'yu dizayn edip kendi çizgisine çeken de bir Trump gerçekliği var.
Tabii.
Bunu da biliyoruz. Nedir oradaki tablo?
Şimdi uzun zamandır Ukrayna Savaşı'nda NATO aslında gerçek anlamda doğrudan taraf fiili olarak, yani tabii ki sahada bizzat belki askerler kendi askerlerini göndermiyor ama hem yardım düzeyinde hem de komuta düzeyinde belli bir etkinliği var NATO'nun. Şimdi Avrupa, NATO'nun Avrupa kanadının tabii ki hani özellikle yani savaşı büyütmek, yani kimsenin niyeti tam olarak hani niyeti olduğunu düşünmüyorum ama Amerikasız kendi başlarına hareket edemeyeceklerinin uzun zamandır Avrupa ülkeleri farkında ve her seferinde yani Rusya ile ilgili problem çıktığı zaman her seferinde Amerika'ya başvuruyorlar. Ancak hani Amerika'nın tutumu Rusya ile çatışma yönünde değil. Yani en azından bu Putin'le Trump arasında ideolojik bir ortaklık da gözüküyor. Yani geçmişteki diyelim ki Biden yönetiminin tutumuyla Trump yönetimi arasında böyle bir ciddi bir zıtlık var. Trump yönetimi aynı zamanda Rusya'yı yani belli ölçülerde en azından şu ana kadar denedi. Bundan bütünüyle vazgeçtiğini de düşünemeyiz. Rusya'yı kendi yanına çekmeye çalışıyor. Yani bu Üçüncü Dünya Savaşı dediğimiz süreçte. Bu şu anda bu belli bir mesafe var ancak hani bu zamanla yeniden böyle hamlelere girişmeyeceği anlamına gelmez. Çünkü bu söylediğim hani yeni kamplaşmalar, bunların şu an için olan kamplaşmalar, mutlak kamplaşmalar değil. Yani yarın değişebilir pekala. Yani Hindistan'ın işte Çin'le olan geliştirdiği ilişki, ne bileyim Pakistan da aynı şeyin içerisinde, çemberin içerisinde ama Hindistan'da örneğin uzlaşmaz şeyleri var. Hani uzlaşamayacak pozisyonları var. Keza diyeceğim özetle yani burada belirleyici güç Amerika. Amerika'nın hani hem Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde ne söyleyeceği, ne yapacağı tabii ki burada belirleyici olacak ve yönlendirici olacak. Ancak hani şu ana kadar Amerika'nın tercihlerinin bu Rusya ile gerilimi büyütme yönünde olmadığı, aksine Ukrayna Savaşı'nı bir biçimde Rusya'nın lehine, aynı zamanda kendi lehlerine tabii. Çünkü orada muhtemelen de söylediğim gibi zımni bir mutabakat var. Yani gerçek bir mutabakat da olabilir Putin ile Trump arasında. Yani kendi çıkarlarını koruyan bir tarzda Rusya'nın aynı zamanda Rusya'nın istediği bir tarzda Ukrayna Savaşı'nı bitirmek isteyebilir. Burada hani asıl kritik olan şu, hani giderek savaş atmosferi dünyanın bütününe hakim oluyor. Bu sadece şey, yani Ukrayna Savaşı'ndan kaynaklı değil, Orta Doğu ve dünyanın başka yerlerinde de benzer benzer gelişmeler var maalesef. Giderek hani şöyle bir duruma doğru gidiyoruz. Hani ben bunu şunu şöyle basitçe tarif ediyorum. Hani Üçüncü Dünya Savaşı yeni bir din yarattı. Güç dini diye tarif ediyorum bunu. Bunun tanrısı da savaş. Maalesef hani insanlar savaşı kontrol etmek, bitirmek yerine aksine savaşın koridorları içerisinde düşünüyorlar. Evet. Onun mantalitesi içerisinde, atmosferi içerisinde hareket edip savaşı nasıl kazanır'a doğru evriliyor süreç. Hani bütün düşünceler bu doğrultuda şekilleniyor. Aksine hani gerçekten bir çözüm bulunmak isteniyorsa bütün bu yaşadıklarımızda bir defa bu Üçüncü Dünya Savaşı dediğimiz süreç durdurulmak zorunda. Yoksa diyelim ki durdurulmadığı takdirde hani diyelim Ukrayna Savaşı şöyle ya da böyle sonuçlanabilir ya da başka bir yerdeki çatışma sonuçlanabilir ama tamamen geçici ve arizi olur. Çünkü mevcut hani savaşın dinamikleri, kapitalizmin dinamikleri sürekli maalesef çatışmayı zorluyor.
Peki.
Yani böyle bir zemindeyiz. Bu zemin hani bir defa insani değerleri aynı zamanda doğayı tahrip ediyor. Yani temel olarak hani genel olarak canlı yaşamının sonunu getirmeye doğru zorluyor maalesef.
Peki.
Bu söylediğim tabii distopik ve şey gibi gelebilir. Hani çok saçma ve uzak gibi gelebilir ama yani bugünkü görünenler maalesef hani bu gerçeğin kendisi, bunun gerçek olduğuna, böyle bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuza işaret ediyor.
Bu dediklerin esas itibariyle bunca delinin arasında çok da distopik hayali bir şey değil. Şimdi dikkat çeken bir şey de bu son dönemlerde bu aktörlere Çin'in de bu sefer Doğu blokuna öncülük edebilecek şekilde devreye girmesi. Tamam, Polonya gerilimi bunun ardından geldi ama orada da Çin Devlet Başkanı Mao'nun giydiği kıyafetlerle tüm dünyanın önüne çıktı. Yanına Putin'i ve Kim Jong-il'i aldı ki Batı blokunun en ciddi anlamda tırnak içinde diyeyim nefret ettiği karakterler olarak gördükleri kesimleri aldı. Çin bu öncülüğe soyunurken ekonomik alandan askeri alana sıçrar mı? O bu tüm anlattığın dengeleri nasıl etkiler?
Şimdi Çin'in büyük bir hani dünyanın genelinde 3. Dünya Savaşı'nda hani önemli bir aktör olduğu ve özellikle ekonomik anlamda belirleyici düzeyde bir etkisinin olduğu kesin. Şimdi askeri düzeye sıçrar mı sorusu en azından Çin'in şu an tercih ettiği bir durum değil. Yani işaretler bu doğrultuda. Ancak hani hazırlanmadıkları ve uzun vadede bir savaşı hani Amerika ile hesaplaşmayı hedeflemedikleri anlamına gelmiyor. Yani bu özellikle yapay zeka alanındaki yaptıkları ilerlemeler askeri teknolojide Çin'i de biraz daha ön plana çıkarıyor. Yani hala Amerikan askeri sanayisi tabii ki birinci sırada. Ancak hani Çin'in giderek bu arayı kapattığı ve yeni teknolojik olanaklarla savaşı yani bu açığı kapatabileceğini gösteriyor. Özellikle bu Hindistan-Pakistan çatışmasını hatırlayalım. Burada Batı teknolojisini Hindistan temsil ediyordu bir anlamda. İşte Çin teknolojisini de Pakistan temsil etti bu savaşta ve Çin tarafı da, Pakistan tarafı daha başarılı çıktı. Yani biraz Hindistan'ın Çin'e yaklaşmasında böyle bir şeyin de rol oynadığını, ek bir rol oynadığının altını çizmek lazım. Yani maalesef hani diyelim şey, şundan çıkmayan, hani giderek diyelim ki Çin sonuçta kapitalist bir ülke, aynı zamanda emperyalist bir ülke ve Amerika'nın dünyada işte hegemonik rolünün ana rakibi. Yani sonuçta kapitalizmin dinamikleri ya da işte bu emperyalizmin dinamikleri diyebileceğimiz şeyler kaçınılmaz olarak aslında Çin'le Amerika'yı savaşa zorluyor. Yani bu işte belli ittifaklar içerisinde olabilir kuşkusuz. Ancak hani burada buna teslim olmak gerekmiyor daha doğrusu. Orada giderek hani diyerek daha örneğin Çin liderliğinin daha askerileşmiş bir liderlik. İşte Mao'yu taklit eden diyelim ki bir pozisyona da geldi. Yani daha merkezi bir otorite oldu. Aslında demokrasiden yoksun olduğunun altını çizerim. Yani herhangi bir demokrasiyle ilgisi yok. Özellikle bunu şundan söylemek istiyorum. Son dönemde bu Türkiye'den bir takım ulusalcı gazeteci şeye gitti. Yani ulusalcı diyebileceğimiz eskiden birbirine Maocu Bozkurt, sosyal faşist diyen eski kuşak gazeteciler bunlar. Mao'nun işte heykelinin önünde poz vererek işte Çin'in ne kadar harika olduğu falan filan türünden aslında hani mevcut Çin otoriterizmin ya da diyelim işte başka nasıl ad koyarsak koyalım onun reklamını yaptılar bir anlamda. Yani gerçekten böyle bir şey var. Hani giderek daha merkezi otoriter bir yönetim kuran, aynı zamanda savaşçı kimliğe bürünen bir Çin var ve ittifaklarla bu süreci destekliyor. Ama hani Çin'in tek boyutlu baktığını düşünmeyelim. Hani bu zamanla dediğim gibi hani aslında insanların bu savaş dinamiklerini insanların ne kadar kontrol ettiği şüpheli. Normalde Çin yönetimi hani diyelim ki Konfüçyüsçü diyebileceğimiz bir tarz düşünceye sahip. Hani mümkün olduğu kadar çatışmadan kaçınan ama kendi hegemonyasını da zamanla kurmaya çalışan. Fakat yeri geldiği zaman hani daha doğrusu bu dinamikler işte savaşın dinamikleri kendisini gösterdiği zaman mecburen çatışma boyutuna da gidebilir. Çünkü zaten hazırlıklar var bu doğrultuda.
Peki.
Yani bu çatışmanın Güneydoğu Asya'da olması bekleniyordu ama başka yerlere de taşınabilir. Yani zaten hani başka yerlerde bir tür vekil düzeyinde bu çatışma oluyor aslında.
Doğrudan çatışma ne zaman olur, nasıl olur? Elbette o konuyla ilgili şimdiden bir şey söylemesek de dediğin gibi bir hazırlık var.
Evet. Evet.
Son olarak şunu konuşalım istiyorum. Tamam, dediğin gibi bir çatışma var, çatışma büyüyor. Ama işte Ursula von der Leyen Avrupa'nın önemli liderlerinden biri. O artık Avrupa'da yeni ve güce dayalı bir düzen kurmamız gerekir dedi. Yani açık demek gerekirse Avrupa'da kendisini savaşçı klik içerisine yerleştirmeyi siyaseten de dillendirmeye başladı. Bunu nasıl değerlendirmek gerekir? Yani bu aynı zamanda dünyanın korkunç bir kaosa gidişinin de habercisi değil mi? Polonya'da başlayıp Çin'in tutum almasıyla Avrupa ile birlikte devam eden bu gerilim. Avrupa açısından ne anlama geliyor yeni güce dayanma ve bunu nasıl yapacak? ABD'ye de yaşadıkları sıkıntılar var NATO'da ve Avrupa'nın kendi birleşik ordusunu kurma tartışmaları da var.
Evet. Şimdi bu aslında son 8-10 yıla ilişkin bir tartışma Avrupa açısından. Tabii 3. Dünya Savaşı dediğimiz süreç hani kendine has dinamikleri Avrupa'yı da başkalaştırdı. Avrupa kendisini hani bir güç, daha doğrusu güç ideolojisi üzerinden yeniden tanımlamaya çalışıyor. Son dönem özellikle Amerika'nın hani Avrupa'yı kollayan tutumunun yani bir şey görece zaafa uğraması nedeniyle biraz Avrupa kendi başının çaresine bakmaya başladı ancak bir bütünlükten yoksun. Yani Fransa ve Almanya ve Avrupa'nın geneli, tabii sadece Fransa ve Almanya değil ama ikisi motor gücü olarak militarizmi tırmandırmaya başladılar. Özellikle bu alandaki yatırımlar artırıldı ve bunun şöyle bir dezavantajı var. Hani dünya açısından şimdi Avrupa Birliği sonuçta yani dünyanın genelinde insan hakları, demokrasi, işte sosyal haklar diyebileceğimiz şeyin hemen hemen yegane doğru düzgün sağlandığı, savunulduğu, uygulandığı bir zemindi. Giderek bunun terk edildiğini görüyoruz. Yani yaşadığımız süreçte bu böyle bir şey olursa yani aslında diyelim ki savaşın ana karakteri diyebileceğimiz Çin, Rusya, Amerika gibi ülkelerden giderek Avrupa'nın genelinde farkı kalmaz ve hani yani genel olarak totalde dünyanın kendisini çok daha olumsuz bir noktaya doğru itecek bir sürecin işaretleri olarak görebiliriz pekala. Yani illaki sıcak savaş olmasına gerek yok. Giderek yani geçmişte hatırlayalım işte İkinci Dünya Savaşı sürecini. Bu süreçte yaşanan hani daha otoriter, hani işte soykırıma varan, işte Holocaust'a varan uygulamalar oldu. Bunların benzerlerini zaten hani küçük küçük de olsa yaşıyoruz bir anlamda dünyanın genelinde. Giderek hani bu kafanın bütün siyasete, işte egemen kesimlerin zihnine hakim olduğu bir süreçte karşı karşıya kalabiliriz. Yani böyle ciddi bir risk var. Özellikle Amerikan yönetiminde Özellikle Amerikan yönetiminin, yani Trump yönetiminin böyle bir fikriyatı zaten dünyaya egemen kılmaya çalıştığı gözüküyor. Son işte bu Charlie Kirk suikastı, Trump'a yakın bir kişinin dün öldürülmesi olayı.
Evet.
Örneğin Trump yönetiminin işte ülke içerisindeki giderek ülkeyi hem ülke yönetimini hem de geniş işte Amerika'daki yaşayan kitleleri faşistleştirme doğrultusundaki politikalarını hızlandıracaktır.
Peki.
Yani bunun bir örneği. Benzerini pekala dünyanın genelinde, Avrupa'da da karşılık bulabilir. Yani bu ciddi bir olumsuzluğun zemini bundan, yani bir an önce savaşçı politikalardan tabii ki dünyanın genelinin vazgeçmesi gerekiyor. Yoksa gerçekten kendi elimizle hani canlı yaşamının sonunu getirme riskimiz var.
Peki.
Yani bu aynı zamanda kısaca şunu belirteyim.
Evet.
Bu zihniyette şöyle bir şey var. Giderek yani bir şeyde özellikle işte bu dediğim neofaşist zihniyetlerde berraklaşmış bir şey. Kendi egemen, yani yakın çevreleri dışındaki insanları insan olarak görmeme eğilimi var.
Peki.
Ve bu doğrultuda politika geliştiriyorlar, insan dışılaştırıyorlar. Bu özellikle dikkat çekmek istedim.
Peki. Teşekkür etmeden önce Einstein'a ithaf edilen bir anekdotu hatırlatmak istiyorum. Üçüncü Dünya Savaşı nasıl olacak diye soruyorlar atomu parçalayan bilim insanına. Ben Üçüncü Dünya Savaşı'nın nasıl olacağını, hangi silahlarla olacağını bilemem. Ama bir Dördüncü Dünya Savaşı olacaksa taş ve sopalarla olur diyor. Aynen o tabloyla karşı karşıyayız şu aşamada. İnsan hakları savunucularına, demokratlara, ilericilere, yurtseverlere, geniş kitlelere ve Nepal'de gördüğümüz gibi de yoksullara çok büyük önemli görevler düşüyor. Çok teşekkürler Aykan Sever. Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim hocam. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.